Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu ilana bakmış olacağız. Herkese hayırlı olsun. Birçok dalda alımlar mevcuttur. K P S S puan üstüne göre atanmış olacaksınız. Toplamda elli dokuz memur alımı yapılmış olacaktır bilginize. Bunların dışında alımlar, ilanlar mevcuttur. Bunları farklı videoda ele almış olacağım. Muhakkak diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Evet, öncelikle biyolog alımı olacaktır. Laborant, diğer sağlık personeli demiş olduğu diş protez alanından destek personel alımı olacaktır. Yine destek personel alımları farklı yerlerde çalıştırılmak üzere bahçecilik dallarında alımlar olacaktır. Endüstriyel otomasyon dallarında alımlar olacak. Elektrik dalında veya bunun dışında vardiyalı çalışmaya engel durumu olmayacak destek personeli herhangi bir lise mezunu olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Yine konaklama seyahat hizmetleri alanından mezun olan kişiler alınacaktır. Diğer destek personelinde ise yiyecek içecek hizmetleri alanından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. İnşaat mühendisi, bilgisayar mühendisi, elektrik mühendisi veya bunların dışında büro memurluğunda ön lisans mezunlarının sekreterlik, ofis teknolojileri, büro yönetimi gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro yönetiminde yine sekreterlik, e, ön lisans mezun olan kişiler başvurusunu yapabilir. Kazım Karabekir de çalıştırılmak üzere sizler atanmış olacaksınız. Yine merkeze çalıştırılmak üzere büro yönetiminde e, sizler mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. İnsan kaynaklarından mezunsanız veya bunların dışında kamu yönetimi lisans mezunu iseniz, maliye lisans değil ön lisans mezunu iseniz veya bunun dışında teknik alımlarından e, meslek yüksek okullarının atık yönetimi ön lisans mezunu iseniz, diğer teknik alımlarından bilgisayar programcılığı, elektrik, elektrik programı veya yine lise mezunlarından elektrik elektronik teknolojisi dallarından mezunsanız, orta öğretim kurumundan yine elektrik mezunuysanız teknisyen alımına başvurunuzu yapabilirsiniz. Programcı, koruma ve güvenlik görevlisi alımları mevcuttur. Bunun için ön lisans mezunu olmakla beraber gerekli özel koşulların hepsini taşımış olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Evet, genel ve özel şartlarında herhangi bir şekilde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında iki bin yirmi K P S S P doksan dört, P doksan üç ve P üç puan türünüz esas alınacaktır. Bunun dışında on sekiz yaşını doldurmuş olup sıfır bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki ve sonrasında doğmuş olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Başvuru şekli yeri hakkında bilgi verecek olursak da sizler üniversitemizin web sayfası üzerinden elektronik ortamda yapmış olacaksınız. E-Devlet aracılığıyla K P S S sonuç belgenizi, tecrübenizi, tescil belgenizi yüklemiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Başvuruların değerlendirmesi gibi önemli diğer kısımlar için de veya başvuru yapmak için de açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden ulaşım sağlamış olacaksınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.